Çekim.
Whoa, you did fantastic! Who gave you permission to be this smart? <laughs> Mommy is super proud of you, but I'm sure she's already told you that herself. Our next game is Whack-A-Wuggy. Head downstairs and have fun.
Wagyu Hagi mi? Önceki o şeyle aynı herhalde. Bir dakika, bu neymiş? Nedir bu? O. Aa. Bir fikrim yok. Bir fikrim yok. Evet, ikinci bölüme ikinci şeye geçtim ama kayıt etmeyi unuttum. <laughs> Kayıt etmeyi unuttum. <laughs> Zaten oyun dondu.
You did it.
Evet, yaptım.
Hooray! Mommy is so proud of you.
Hooray! Yes!
Here, Mommy has another hint for you.
Ya of. Tam ilkinde kaybetmiştim. İkincisinde yendim de. Yani tek seferde yenmedim.
Only one game left to play.
<laughs> Ya susar mısın?
Though it's
Şey gibi vuruyordum elimle. O delikten çıkan. Ne yapıyorum ben? Tamam. Başka bir bulmaca. En azından burası bir bulmaca. Değilmiş. <laughs> Sadece buradan gitsem yeterli. Ha. Direkt bayağı karşıma çıkıyor bunlar. Şimdi ben buraya nasıl atlayacağım? Ha.
Click the button to feed me candy.
Buradan düşürebiliyor muyuz? Düşüremiyoruz herhalde. Ne? Ha. Ya normalde ikinci part olarak düşünüyordum burayı da işte. Uzun sürer diye pek de uzun sürmedi açıkçası. Neyse, en azından birinci oyunla birleştirebilirim eğer burası uzun değilse hala. Şüphelerim var. Tamam, burası kilitli. Oradan gidemiyoruz.
Tamam. Ne yapmam gerekiyor? Oh. Oo, ne kadar tatlı duruyorsun lan. <laughs> Ya sarılmak mı istiyorsun bana yoksa? Bana yardımcı oldun. Hı. Bana neden yardımcı oldun? Ya da oyunun parçası olmamı istiyorsun. İlginç. Hala ikinci bölüm olabilir bu. <laughs> Gerçekten hala ikinci bölüm olabilir bu. <laughs> Tamam. Berry. Hmm. Ben yukarı çıkamıyorum. Ki saçma, niye çıkamadığım. Tam bunu geri, geri çekemiyorum ama. Acaba böyle yapamam herhalde ya. Geri gidelim. Hmm. Enteresan. Enteresan bir bulmaca. Çözülür.
Acaba onu çekmemem mi gerekiyordu ya? Çekmemem mi gerekiyordu onu ya? Tedirginim şu an. Galiba çekmemem gerekiyordu onu. Of, şu an korkudan şeye bakıp duruyorum ya. Kaydediyor mu kaydetmiyor mu diye. Mal. Kaydetseydin keşke. Güzel korkmuştum. <laughs> Of ya. Nefret ediyorum kendimden bazen. Bazen ama. Zaten bunu çözmem yarım saat alacak herhalde ya. Çözemiyorum. Aa dur. Bir dakika. Bir dakika. Ah. Nasıl çözeceğim orayı ya? Dur. Aklım almadı burayı. Çözeceğim. Ya bence bunu çekmeyecektim fazla ya. Dur bir daha alacağım burayı. Kapıyı açar mısın? Bunun üzerine zıplayamam ki. Baştan zaten zıplayamam ki onun üzerine. Evet. Bak. Aa. Yani zıplasam bile bunun içine eğilerek giremem. <clears throat> Yok olmaz. Benim başka bir yol düşünmem gerekiyor da. Nasıl bir yol? Bir dakika. Böyle elimde kalıyor değil mi bu?
Elimi kırıyor. Elimi kırdı. Bununla bir ilgisi yok ya. Nasıl bir bulmaca lan bu? Aa. Tamam. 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 Bu gücü alabiliyorum tekrardan. Okey. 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 Çözdük. Çözdük. Tamam, gelebilirsin hacı. Gel. Okey. Şimdi diğer taraf. Burası nereye gidiyor? Ha. Bunu bir izleyelim. Tamam, bölümü ikinci bölüm olabilir <laughs> artık. Aa, Jacksepticeye.
Mind if I film this?
Oh, not at all, sir.
That's what I like to hear. So, Marcus, what happened?
Oğlum bayağı oyunlarda oynamış ha.
You see, I was heading home for the day when my A-bars realised that I left me bloody wallet in the cafeteria. So I'm running through the lobby, and that's when I see it. A mop handle lodged under the Innovation Wing gate.
So what'd you do, Marcus?
Well, I just thought I'd nab the bloody yoke and be on me merry way.
And?
Well, I'm reaching for the thing, and the mop handle jolts on its own. Had me scared stiff. I thought I was the only one there. So I took a peek beneath the gate, and some massive bloody thing was doddering about the bloody hallway.
Thing? You're sure it wasn't a person?
Ain't no person that's 50 feet long with 1,000 legs.
Marcus, you're losing me. Maybe you just saw a bunch of people walking by.
Look, it wasn't people, all right? I haven't a bloody notion what it was, but it wasn't human.
Hmm. Who have you told about this? Besides me, obviously.
Just you, sir. Obviously.
Okay, I'll have security skim the cameras and take a look.
What? There's a massive bloody monster! Skimming ain't gonna get rid of it!
You're out of line, Marcus. We make toys, not monsters. Now come on, get out of my sight. Actually, grab me a coffee, will you? Actually, never mind. Get out of my sight.
Tamam, bu arkadaş daha demin gördüğümüz yaratığı görmüş ve adam inanmıyor tabii ki de doğal olarak. Biz yaratık değil oyuncak üretiyoruz. Yaratık değil. Ama inanmıyorlar tabii. Marcus'a. Bu neyi şey yapıyor? Ha. <laughs> Kafam karıştı bir an. Bir dakika. Gel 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 gel. Ha. Tamam. Daha yüksek bir ses beklemiştim. Tamam, oradan aşağı düşersek öleceğiz. Çok sessiz ya. Hiç müzik bilmem ne hiçbir şey yok. Daha da korkutucu hale getiriyor. Bir şey duydum. Selam. Kimse var mı? Klasik korku filmi. Havası yaratayım. Okey, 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 okey. Aa, başladığım yere geldim. Tamam. Okey, okey. Heh. İkinci bölümü de yaptım herhalde. Tamam. İkinci bölümü de yaptım. Yes. <laughs> Tamam, güzel. Yani maalesef bir tane şey göremediniz. Oyunumu o kadar. Ama en azından bir tane bulmacayı çözmüş olduk. Kusura bakmayın onun için gerçekten. Hiç öyle olmasını istemezdim ama öyle oldu artık. Tamam, doğru kombinasyon bu. Bir de renk olarak da kırmızı, sarı, kırmızı, mavi. Değil mi? Bip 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 bup.
Aslında bulmacayı çözülebilir ya bulmaca. <laughs> Ama başka ne olabilir ki? Üçüncü şey. Neyse, üçüncü oyunu da üçüncü bölümde yapacağız. <laughs> Eğer kaydetmeyi unutmazsam. Hadi bakalım. Üçüncü oyuna geçeceğiz. O zaman sizlere iyi günler diliyorum. Bu kadar benlik. Eğer videolarım hoşunuza gidiyorsa beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Mal, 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 mal. Mal, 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 mal. Mal, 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 mal. Mal, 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 mal. Kaydetseydin keşke. Mal.